Şehit Erol Olçok Proje Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri, işgalci İsrail'in saldırılarından zarar gören Filistinlilere destek olmak amacıyla kermes düzenledi.
Bugün kermeste İsrail zulmüne karşı yapılan bu haksızlıklara karşı dik durduğumuzu göstermekteyiz ve Filistin halkı için burada yardım toplamaktayız. Şu anda İsrail tüm dünyanın gözü önünde bir katliam işlemekte. İnsanları hayasızca katletmekte. Aslında bu, bu savaş bugün başlamamıştı. Peygamber Efendimiz'den önce de başlamıştı bu savaşlar. Yani bu caniler insan katilleridir. Bundan dolayı biz de Filistin halkına yardım etmek için burada bugün kermes düzenlemekteyiz. Burada bulunan arkadaşlarımızın da hepsi gönüllü olarak burada çalışmakta. Bugün Filistin, bugün toplanan bütün paraları Filistin halkına yardım olarak göndereceğiz. Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığındaki suyun, karıncanın suyu taşıması gibi biz de karınca kadarınca burada su, burada yardım taşımaya çalışmaktayız.
Düzenlenen kermesin geliri ise savaşta büyük bir yara alan Filistin'e ulaştırılacak.
Öncelikle bir farkındalık oluşturmak istedik. Yani karıncaya sormuşlar, nereye gidiyorsun? İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini söndürmeye demiş. E bu ayakla mı gideceksin? O ayakla gidemezsen de bu yolda ölürüm demiş. Yine kuş, serçe kuşu yine götürüyormuş. Nereye gidiyorsun? İşte gagamla su aldım İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini söndürmeye. Ya demişler, senin gagandaki su o ateşi söndürür mü? Evet, söndürmez biliyorum ama tarafımız belli olsun demiş. Biz de bir nebze olsun Gazze'li kardeşlerimiz acılarını paylaşmak, duygularına ortak olmak için öğrencilerimizle, velilerimizle ve buraya katılan tüm halkımızla birlikte Gazze'li kardeşlerimize destek olmayı amaçladık. Ve bu amaçla öğrencilerimizle bir bilinç oluşturmaya çalıştık.
Burada bir konuşma yapan Şehit Erol Olçok Proje Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Muharrem Dilipak, Filistin'deki kardeşlerimizin yanında olduğumuzu hissettirmek istiyoruz dedi.
Gerçekten öğrencilerimiz şu anda yüzlerine o Rim bebeğin, Halit dedenin torunu Rim bebeğin kucağındaki görüntü gerçekten yüreklerimize kazındı. Bunu kalbimize hissetmek için yüzümüze onun nişanesi olarak şehadet nişanesini biz de yüzümüze nakşettik. Kalbimize her zaman Gazze'li kardeşlerimizin acısını paylaşıyoruz. Gazze kasabı Netanyahu'yu ve tüm Siyonistleri ve onlara destek veren işbirlikçilerini lanetliyoruz, telin ediyoruz. Buradakiler inşallah Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini söndürmeye giden o hayvanat dahi ateşi söndürmeye gidiyor ya Nemrut'a karşı. Onun gibi bizim de inşallah Gazze'li kardeşlerimizin bir nebze olsun acılarını hafifletir, ateşlerini söndürmeye vesile olur diye ümit ediyoruz.